Gidelim mi? Nereye gidelim?
Her yere.
Nasıl her yere? İyi hadi götür beni. Sen biliyorsun buraları.
Hı?
Senin mahallen ya burası. Götür beni.
Hayır.
Ben seni takip edeceğim arkandan.
Hayır, takip etmeyecek.
Neden? İyi tamam hadi gidelim.
Hayır.
Geç önüme.
Yürü.
Önüme geç, arkandan geleceğim.
Hayır, sen yürü.
Dikkatli git. Az daha hızlan bakayım ne kadar hızlanabileceksin. Hadi hızlan. Beni geçtin gidiyorsun lan. Frenlerini tutuyor, aferin. Nereye kadar gideceğiz böyle?
Sen nereye kadar istersen sen.
Ben yorulmam. Sen yorulduğunda söyle.
Tamam. Valla ben de yoruluyorum ama bazen elimde taşırım.
Sen de mi yorulmazsın?
Ben de yorulmam ama bazen elimde taşırım diyorum. Yani ip de taşırım. Şimdi ama.
Bak burada düzlük var. Burada bir yarışalım seninle. Kim daha hızlı giderse.
Ha.
Nereye gittin? Gel buraya. <laughs> Hadi dur.
Ya.
Üçten geriye sayacağım.
Ha.
En son ulaşan kazanır, tamam mı?
Ha. En son.
Tamam hadi çöp. Şuradaki çöp kutusu var ya.
Hı.
Oraya giden ulaşır.
Ha.
Tamam mı?
Ha.
Üç, iki, bir. Ah. Geçeceğim dur. <laughs> Yavaş yavaş gel hadi. Buradan devam et. Sen kazandın.
Benim frenlerim
Dur bakayım. Araba geliyor mu? Sağına sola bak.
gelmiyor.
Gelmiyor mu? Çıkalım hadi. Sen niye hep böyle aralardan geçiyorsun, geniş yerden geçmiyorsun?
Onlara geçmek istemiyorum canım. Canım istemiyor.
Niye? Ufak yerlerden geçince daha mı güzel oluyor?
Evet.
Çarparsan ne olacak?
Aa, çarptım. Küçücük bir şey de çarptım.
Sen de doğru diyorsun Efe. Zilin var mı senin?
Ha?
Zilin var mı sende?
Aa, yok. Sen de?
Bende de yok. Millete çarparsak ne olacak?
Bir şey olmaz. Dayı.
Ha?
On gün sonra biz Luna Park'a gideceğiz.
Ne zaman?
On gün sonra babamla annemle Luna Park'a gideceğiz diyorum.
Tamam geçelim hadi. Ye yeşil yanıyor gel. <laughs> Kırmızı yandı, çabuk hızlan.
Geçeyim mi?
Sağına soluna bak, araba geliyor mu?
Geliyor.
Bekle o zaman.
Ee, siyah parka gidelim mi?
Siyah park neredeydi ki?
Orada.
Yukarıda mı?
Ha?
Gidelim, bekle şuradan geçelim.
Tamam.
Ne oldu, yoruldun mu?
Hayır.
Niye yürüyorsun?
Sadece ayağım, ayağım acıdı biraz şu ayağı.
Ayağım mı acıdı?
Evet.
Bence yoruldun.
Hmm.
<laughs> Bence yorulduğun için yürüyorsun, bisikletten indin. Aa, siyah park burası mıydı?
Ha.
Buraya mı gireceğiz?
Ha.
Oynayacağız.
Bak şu arkadan dolan dolan geç. Buradan, buradan böyle geçeceğiz.
Burası sanki önceden böyle ipli mipli bir şeydi Efe.
Ha?
Burada önceden ip vardı değil mi? Kaldırmışlar mı?
Bilmiyorum ki. Hala demirli.
Susadın mı? Ya da oraya gidelim, su alalım.
Tamam. Sonra siyah parka gel olur mu?
Olur mu sence?
Olur.
Tamam hadi gidelim. Seni döndürecek miyim burada?
Hı hı.
Ya midem bulanırsa?
Hı hı.
Emin misin?
Hı hı.
Çok hızlı döndürürüm ha.
Tamam. Ay. Kaymaya başladım bile. Oh, oh, oh. Yeter. Dur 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 dur.
Çevirmiyorum.
Dur dur.
Niye, ne oldu? Midem bulanıyor. Kafam mı dönüyor?
Dur dur. Aa, durunca öyle bir midem bulanacak.
Kendisi duruyor zaten. Atlayabilirsin bence. Heh.
Başım dönmesi geçti. Şimdi buradan kay.
Parka mı çıkacağız?
Ha? Sen oraya geç. Ya da buraya geç. İstediğin yere geç.
Nereden kayacaksın?
Ee, ya şuradan kayarım ya buradan. Nereden kayarsan oraya git. Hadi bismillah.
Tamam hadi bekliyorum ben seni.
İnşallah düşmez. Oha, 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 oha. Bu ne be? Bir kat daha mı çıkacağız ya şimdi? Dayı burada bir kaydırak var. Bak şu kaydırak. Dayı.
Ben de geleyim mi?
Burada kaydırak gel.
Ben nasıl çıkacağım buradan?
Çık. <coughs> Basacaksın ayaklarını şuraya tutacağım. Sonra ayağına bir atacağım. Dayı buradan kayabilir misin? Yukarı mı çıkacaksın? Yukarıda bir kat daha var.
Yukarısı dönen kaydırak galiba.
Ha, burası da yukarıda. Ama burası bir dönüyor. Burası otuz dönüyor. Orası otuz dönüyor. Burası tek dönüyor, öyle gidiyor. Hangisinden kayacağım? Ben yukarıdan kayacağım.
Tamam yukarıdan kayalım o zaman.
Tamam, ilk önce ben kayayım. Hadi bismillah. Burası bayağı büyük.
Çık bakayım ilk önce sen.
Ha?
Tamam ilk sen çık, ben geliyorum arkandan.
Büyük kaydıraktayım. Ucuna git ucuna.
El salla.
Ucuna git ucuna.
Tamam bekliyorum, hadi kay.
Tamam geliyorum. Yatarak geliyorum. Oh niye?
Yavaş gel yavaş.
Niye?
Çarpışmayalım.
Tamam yavaş geliyorum. Çıktın mı sen?
Bekle, hayır.
Ha, çıktın sandım.
<laughs>
Ben elimi durdurmasaydım çarpışacak.
Hadi bir daha kay.
Bu sefer gene küçükten geleceğim. Bu küçüğe git şimdi.
Tamam.
Bu küçük daha güzel. Bunda elim elim yandı ama onda elim yanmadı. Dayı geliyorum sen de taş.
Bekliyorum.
Yatarak geliyorum ama.
Hoppa. <laughs> Bekliyorum ben seni burada da.
Tamam gel gel gel. Yatarak geliyorum, yüzüstü gelemiyorum çünkü. Oh yeah.
Neredesin? Hadi.
Dur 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 dur. Oh.
<laughs> Düştü.
Ama çok güzeldi. Babam acımadı. Dayı bir de sen beni sallar mısın?
Salıncakta mı?
He?
Sallarım.
Gel ikiliye bineceğim. Dayı bekler misin?
Çarpmazsın bence. Çarpmazsın bence köpeğe.
İnşallah. Ağaca çarpmazsa.
O kadar gitmezsin ya. Ağaca nasıl çarpacaksın Efe burada?
Öğreneceğiz. Eğer ölmüyorsanız eğer
Sonra köpeği uyandırdın.
Sana
İndirmeyeceğim. Korkuyor musun köpekten? Niye? Köpek sadece yatıyor.
sokak köpeği dayı. Sokak köpeği. Sokak,
Ama hiçbir şey yapmıyor. Baksana sadece uyuyor orada.
sokak köpeği.
Gölgede yatıyor.
Kaplan gibi şu sen.
Hangisi? Öndeki mi?
Ha, kaplan gibi.
Nereye gidiyorsun?
Şu engelleri aşıp sonuna kadar gideceğim, gitmeyi düşünüyorum. Onu da yapacağım. Sen de yapacak mısın?
Hadi gidelim.
Ben yap.
Ben oraya sığmam ki.
Ben sen. Benden sonra sen yap, tamam mı? İlk önce ben yapayım. Tamam mı dayı?
Tamam.
İlk önce ben bir yapayım. Kocaman insan bile sığar buraya. Ben, ben sığmıyorum. Sen de sığarsın. Arkamdan gel. Ha gel arkamdan. Ben yaptıktan sonra sen gel arkamdan. Benim yaptıklarımı yap. Oo, burası en tehlikeli yerleri. Ben burada ne yapıyorum? Böyle yapıyorum. Sonra böyle.
Beni bekle ama.
Niye?
Ben sığamıyorum buraya da o yüzden.
Merak etme. Ana! Dayı! Biri burada oturmuş cips falan yemiş. Baksana. Gel hadi.
Hani bakayım bir dur.
Bak. Baksana cipsleri falan burada bırakmış.
Gördün mü? Dayı sonuna daha ulaşmadık ha. Bir.
Bir saniye beni bekle.
Tamam bekliyorum burada. Böyle böyle oturup bekliyorum. Daha sonra ulaşmadık. Bu kaydırağa geçtik. Sonra bunu geçtik, sonra onu geçtik. Nerede?
İlerideki turuncular da mı var?
Ha? Turuncular da var. Baksana sana göstereyim mi? Buradan böyle gideceğiz de devam et. İnşallah yapabilirim. Oha!
Çık hadi.
Sıcakta kızarırım ben burada. <laughs> Ana kolaymış. Ama ikisi galiba. Ama ikisi galiba. Hadi sen de yapsana.
Ben çıkamam oraya.
Tamam. İpler seni taşımaz mı?
Bitti mi?
Dönüyor.
Sen bin, beni bekle.
Dönüyor. Dönüyor.
Ne oldu?
İndir birazcık.
<laughs> Aşağı mı indireyim?
Hı, tamam dön.
İyi mi?
Aa tamam tamam. İndirir misin? İneceğim.
Döneceğiz. Tutun sen, sıkı tutun, bir şey olmaz.
Düşeceğim.
Sen sıkı tutun.
Dur dur. Durdurur musun? Lütfen.
Tamam, durdurdum. Değiyor mu ayakların? Ne oldu, korktun mu? Sen oraya bineceksin sanırım, ben de buraya. Dur yavaş.
<laughs> Çekil önümden o zaman. Sen, hayır öyle değil. Demin, demin ab, öyle değil. Oha.
Aa, <laughs> dikkat et. Bence böyle.
Ha, hayır öyle değil. Sen ön, önünü o tarafa döneceksin.
Ben sana dönmek istiyorum.
Tamam hadi.
Seni görmek istiyorum ben.
Tamam hadi. Salla. Sence böyle mi sallanıyor? Sen öne binseydin daha güzel olurdu.
Hızlanıyoruz yavaş yavaş.
Hmm.
Nereye gidebiliriz?
Oyuncakçı. Hı.
Oyuncakçıya mı?
Hı.
Ne yapacaksın oyuncakçıda?
Sana silah alırız. Oyuncak silah. Sana tüfek alırız. <laughs> Sana tüfek alırız. Bana bir tane oyuncak silah alırız. Sana tüfek alırız. Silah, silahçılık oynarız.
Çok hızlı gidiyor. <laughs>
Sana oyuncak tüfek alırız. Ben de küçük silah alırız. Çat çat çit çit çat.
Sıkmasana çocuk. Ne aldık biz seninle? Ne aldık biz seninle? Sıkmayacağım ben sana, video çekiyorum.
Su silah.
Ben gelemedim.
Sen sıkarsan ben de sıkarım Efe. Evde savaşalım.
Aa, tamam tamam.
Burada mı savaşacağız? Ha?
Tamam bıraktım bıraktım.
Hı?
Aa!
Burada mı savaşacağız?
<laughs> Hayır. Hayır.
E, niye deminden beri sıkıp duruyorsun?
Aa, hayır ıslattın.
Sen de benim her yerimi ıslattın.
Seninki küçücük oldu. Küçücük damla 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 oldu. Ne sıkarım ben sana? <laughs>
<laughs> Sıkma.
Az git lan. Az git, az git, az git.
Sıkma. <laughs>
Az git, az git, az git, az git, az git. Az git, az. Az git, az git.
Tamam yeter hadi.
Tamam yeter.
Gidelim artık.
Çünkü o beni ıslattı.
Hızlı git hızlı hadi. Hızlı git.
Yoruldum ben.
Hızlı gidiyor musun gitme. Yoruldu ha? Hadi gel videoyu bitirelim artık, gel buraya. El salla kameraya.
Gidiyor.
Kapatıyoruz artık değil mi?
Evet kapatıyoruz.
Eve gidiyoruz çünkü.
Evet artık videoyu kapatıyoruz. Görüşürüz.
Bay bay.
Hadi, hadi gel de gidelim. Evet çıkın.
Çekiyorum evet. <laughs> Ha, tamam son kez el salla.
Hadi görüşürüz.
Bay bay.
Bay bay.